Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu hani arkadaşlar hatırlıyorsanız dev sürpriz yumurta adını hangi videonun adını ne koydum hatırlamıyorum. Dev sürpriz yumurtayı açmıştık. Birinci bölümünü tanıtmıştık. Şöyle yaptım bir saniye. Birinci bölümünü tanıtmıştık. Ama o gün bazı işlerimiz çıktı. O gün ikinci bölümünü çekemedik. Biz de bugün boş bulduk ve bu yumurtayı yanımıza aldık. Evimizde devam edeceğiz. Şimdi bu eşyaları tanıtmıştık. Hatırlıyorsunuz. Bir daha şöyle gözden geçirelim. Şunları bir şöyle yakınlaştırayım. Çünkü eğilmek zorunda kalıyorum. Şöyle. Bunları tanıtmıştık hatırlıyorsanız. Yumurtanın içinden bu stickerlar beni göster. Yumurtanın içinden bu stickerlar çıkmıştı hatırlıyorsanız şunlar. Bunlar da çıkmıştı. Bu şuradaki emoji suratlarla yapmıştık yumurtamızı. Şöyle içinden şöyle çıkmıştı. Hatta ben size buradaki stickerları başka yerlere yapıştırabilirsiniz demiştim. Hamur takımını tanıttık. Böyle yeşil hamurumuz var. Yeşil hamurunda bir saniye bunun ambalajı çıkmamış. Yeşil hamurun kapağında araba hamur kalıbı var. Ve ambalajı bakın daha hiç açmadık ama birisi bunu galiba açmış. Çünkü evet galiba dayım açmış.
Galiba dayı.
Çünkü biraz da oynanmış gibi şurası. Dayım çünkü içine bakıyordu. Bakın açmış.
Evet, sonrasında da patlama olmuştu hatırlıyorsan.
Evet. Çok korkutucu ve ateş patladı arkadaşlar. Jel patladı. Bunu evet bir hataya uğramış dayım tarafından. Yeşil hamur. Kırmızısı da inşallah açılmamıştır.
Dayı bu açabilir. Meraklı merak.
<laughs> Kırmızı hamurumuz açılmamış. Ama sanki bu daha çok gibi. Baksana.
Aynen aynen.
Bu da kırmızı hamur. Bunun üstünde de aslan kalıbımız var. Evet. Tekrardan gözümüzden bir geçirdik tekrardan. Şimdi yeni bölüm. Kumbara arkadaşlar bu. Bilmiyorum söyledim mi?
Tabii ki söylemiştin.
Evet açıyoruz.
Bunun içinden böyle bir sürü çıkartma çıkıyor. Bunu en son yapacağım.
Sude. Dünkü halimi sana şuradan hangi emoji olduğumu göstereyim mi?
Göster.
Şu.
Bu mu?
Evet.
Arkadaşlar dün patlamada annem bu yüzdeymiş. Ben de şu yüzdeydim. Kameradan izledik. Gülmekten ağlayacaktım. Çok komik şeyler olmuş. Biz buradaki stickerlar, isterseniz bunları da yapabilirsiniz. Ama isterseniz bunları başka yere yapabilirsiniz. Ama büyük şu kaş, ağız, gözleri bu yumurtanın üstüne yapıştıracağız. En son yapacağım bunu. Şimdi şu kağıtlara gelelim. Burada labirent var. Labirent böyle buluyorsunuz. Anne biraz daha yaklaştırır mısın? Labirenti buluyorsunuz. Şöyle koyayım. Burada da çok önemli olan orijinal sertifikası var. Yani bunların hepsi kalite kontrolden geçmiş.